sp Football Life 2021 Ultimate Atmosphere ve SP Youth Football Life PES 2021 Real Turf yamasını kuracağımız videoya hoş geldiniz. Bu videoyu izleyip yaptıktan sonra artık PES'iniz bu şekilde görünecek. Görüntü kalitesi, çim özellikle çok çok ciddi şekilde artıyor. Aynı şekilde ışıklandırmaya da etkisi oluyor. Hadi hemen kuruluma geçelim. Nasıl yaptığını göstereyim sana. Evet, burada iki sitemiz var. Birincisi Ultimate Atmosphere indireceğimiz site. Diğeri ise Real Turf yamasını indireceğimiz site. İkisi de çalışıyor. İkisinde de sorun yok. Bilginiz olsun. Çok kolay yapması. İlk olarak Ultimate Atmosphere'i göstereceğim. Ultimate Atmosphere'i indirmek için altta linklerde bulabilirsiniz. Bu siteleri göreceksiniz orada. Ultimate Atmosphere'i indirmek için bu siteye giriyoruz ve ardından bu iki seçenekten birini seçiyoruz. Download here or here diyor. No password, şifre yokmuş. Sağ tuş bağlantıyı yeni aç diyorum. Burada gördüğünüz gibi bir yazı çıkıyor karşıma. Herhangi bir sayfaya yönlendirmiyor. Bunlardan herhangi birini seçerek indirebiliyorsunuz. Benim size tavsiyem Drive Google. Google Drive üzerinde olanlar var. Mutlaka ilk başta bir reklam çıkarır. Şöyle reklamları kapayıp linki adresine git dediğinizde karşınıza böyle bir pencere çıkacak. İndir diyeceksiniz. Tekrar karşınıza burada Google Drive'ın bir menüsü gelecek. Yine de indir diyeceksiniz. Ben indirmeyi bekletmiyorum, beklemiyorum, yapmıyorum. Çünkü bende hazır indirilmişi var. Şimdi dosyayı indirdiğinizi varsayıyorum. Bakın burada atmosfer ve çim diye klasöre koydum zaten ben. Gördüğünüz gibi iki tane WinRAR dosyası var bizim. İkisini de indirdik. Sağ tuş tıklıyoruz yine. Ultimate ATM en altta klasöre ayıkla diye bir seçenek var. Onu seçiyoruz. Ben burada bu işlemi yapmayacağım. Ben de zaten ayıklanmışı var. Çıkarılmışı var. İptal ediyorum. Burada bu işlemi yaptıktan sonra böyle bir klasör gelecek karşıma. Klasörü açacağım. İçine gireceğim. Yapmanız gereken tek şey şu. Bakın içine girdiniz. Bir geri geliyorsunuz. Ultimate Atmosphere. Kopyala diyorsunuz. Nereye? Sizin PES'in kurulu olduğu yere. Oyunlar bölümündeyim. SP Football Life'a geldim. Özellikler dedim. Dosya konumunu aç dedim. Bana kendi klasörünü açtı. Burada Slide Ones'ın içine gireceğim bakın. Giriyorum. Hatta biraz büyüteyim ben bunu ekranda görünsün diye, değil mi? Bakın burada Slide Ones'ın içine giriyorum. Burada Live CPK klasörüne gireceğim. Yine çok büyük göstereyim ben size. Burada Live CPK klasörüne gireceğim ve Ultimate ATM klasörünü buraya sağ tuş yapıştıracağım. Ben yapıştır diyorum ama zaten bende yapıştırılmış olduğu için bu işlemi yine devam ettirmiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra geri geleceğim. Şurada bakın Slide ini dosyamız var bizim. Slide ini. Slide ini'ye sağ tuş tıklayacağım arkadaşlar. Not defterinde aç diyeceğim. Açtıktan sonra karşıma bir kod bölümü gelecek. Bu kod bölümüne yazmam gereken satır şu. Şunun altına yazacağım. Match minute 0. Altında başka şeyler yazıyorsa yazabilir sizin PES'inizde. Hiç önemli değil. Onları değiştirmeyin. Sadece şu bölümü ekleyeceğim. Yine bunların tamamını ben açıklamalarda vereceğim. Rahatlıkla ekleyebilirsiniz.
İkinci olarak bunu yaptık. Şimdi bir de Real Turf'u göstereyim ben size. Bu Real Turf da şuna yarıyor. Çimlerde böyle lekeler falan filan var ya arkadaşlar. Onları yapıyor. Her statta değil ama bazı statlarda bu oluyor. Evet, Real Turf Beta sitemizde burası. Bakın zaten burada nasıl bir görüntü olduğunu göstermiş. Her statta olmuyor dediğim gibi. Bazı statlarda oluyor. Büyük bir ihtimalle çok kaliteli çim olmayan statlarda oluyor ya da aşınmış yağmurlu havalarda oluyor diye biliyorum ben. Yine bakarsanız ama güzel bir görüntü veriyor. Şimdi burada Mediafire Download Buton diye bir bölüm var. Buraya basıyoruz. Direkt buradan Download seçeneğini seçiyoruz ve yine burada bir sürü reklam gelecektir. Yanlış bir şey çıkmasın diye hemen kapadım. İndirme bitecektir. Bakın birazcık uzun sürecektir. Bunun dosya boyutu biraz fazla. Diğerine göre 600 küsür megabayt. İndirme fazla sürecektir. Ben bekletmiyorum. Çünkü bende indirilmişi var. Şöyle ben buraya indirdim abi, tamam mı? İçine giriyorum. Real Turf Beta diye bir rar var. Onu açıyorum. Sizden bir şifre isteyecek. Şifre burada sitede vermiş. Bakın. Şifre ne demiş abi? Password. PES 2021 EvoWeb. Hemen onu yazıyorum. Ben bunu da yazarım, veririm size. PES 2021 EVOWEB yazıyorum ve dosyayı açıyor. Ben zaten açılmış olduğu için yapmayacağım. Şuradaki dosyayı yine kopyala diyorum. Bakın içine gireceksiniz. Real Turf. Şöyle kopyalayacaksınız. İlk klasörü kopyalamıyorsunuz. İçine giriyorsunuz. Bakın şöyle. Şu klasör var. Bunu kopyalamıyorsun. İçine girdin. Bir Real Turf beta var. Küçük harfle yazılmış. Alıyorsun, onu kopyalıyorsun. Sağ tuş kopyala diyorsunuz. PES'in kurulu olduğu klasörü atacağız. Özellikler, dosya konumu aç. Buralar zaten aynı. Slide 1, Live CPK. Bakın ben de zaten kopyalanmış olduğu için bir daha kopyalamıyorum. Halihazırda burada var. Ardından yapmamız gereken tek bir şey kalıyor arkadaşlar. Yine Slide 1'ın içinde burada slider ini dosyasına geliyoruz. Birlikte aç diyoruz. Not defteri. Burada cpk root eşittir real turf beta kodunu yazıyoruz ve bu slider ini'yi kaydettikten sonra işlemimiz bitiyor ve oyunu bu şekilde oynuyoruz. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.